Tefsirin peşindeyiz, Kur'an'ın izindeyiz.
Ayrıca size Allah'tan bir nur ve apaçık bir kitap da gelmiştir deniyor. Kitap derken belli Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği kitap, bir tane kitap getirmiş zaten. O da Kur'an-ı Kerim. Ama bir nur deniyor burada. Nur nedir?
Türkçe'de günümüz karşılığı aydınlık, ışık anlamına geliyor zaten. Kur'an bunu burada aydınlanma sıfat anlamında kullanmış. Yani karanlıklar içinde yolunu bulabilme anlamı. Yani orada Kur'an'da neden öyle kullanmışlardır? Allah'ın sıfatı olarak bir de neden gelmiş? Allah yani göklerin ve yerin nuru diyor mesela. Onun tanımıyla alakalı. Yani her yeri aydınlatan, her yere ulaşan, maddi manevi bir şekilde her türlü varlığı aydınlığa çıkaran. Yani bu açıdan nur denilmiştir. Yani hakikate koyar, doğru yolu gösterir, hidayete erdirir. Anlatabiliyor muyum? Bunu nur yardımıyla yapar.
İmamRazi de zaten aynen buna dikkat çekiyor. Diyor ki nur diyor görmediğin, anlamadığın şeyleri gösteren bir şey. Bunu da yani bir maddi tarafı var, bir de manevi tarafı var. Maddi mesela Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem veya Kur'an'ın bize gösterdiği, öğrettiği şeyler vardır bu dünya için. Bir de yani ahiret için tabii ki öğrettikleri ahiret veya batıni nur denen şey veya basiret gözüyle görme denen olay gerçekleri akılla idrak etme olayıdır.
Bir de tam tersi olan durum var. Mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki zina yapan insan şu üç şeyi yaşamadan ölmeyecek. Nuru gidecek diyor. Tam tersinden de düşündüğümüzde abi iyi işler yapan nurlanıyorsa kötü işler yapan da da nuru gidiyor. Yani insanda nur öyle bir şey ki yaptıklarıyla insanı aydınlatıyor, diğer kötü yaptığıyla da kararıyor.